beş soruda full tekrarı alkenlerle devam ediyoruz. Vinile demiş, izobütil bağlanıyor. Buna göre oluşan bileşikle ilgili hangisi yanlıştır? Evet, burada önce bir açıklama yapalım. Vinil nedir, allil nedir? Onları mutlaka bilmemiz lazım. C H iki C H ikiye biz eten ya da etilen ismini veriyoruz. Eğer sen etenden bir hidrojen çıkarırsan şöyle alkenil grubu oluşur ve bunun adı etenil ya da vinildir. Evet, bunun adı vinildir. Etenil ya da vinil şeklinde okuyabiliriz bunu. Ama daha çok yaygın olarak karşımıza çıkan nedir? Vinildir. İkinci olarak şu, e, öbür yapıyı gösterelim. Yine bilmemiz gereken bir yapı. C H iki, C H, C H üç. Bu propendir. Buradan bir hidrojen çıkarırsak C H iki, C H, C H iki hidrojeni buradan çıkardık. Hidrojenin çıktığı karbon sistematik adlandırmaya göre alkenil ya da alkillerde bir numaralı karbondur. Dolayısıyla bu iki numara, bu üç numara. Normalde alkenlerde fonksiyonel grubu küçük rakama denk getirmeye çalışıyoruz ama burada alkil ya da alkenillerde hidrojenin çıktığı karbon her zaman bir numaralı karbondur. Ondan sonra en uzun zincir seçilir. Dolayısıyla fonksiyonel grup da iki numarada olduğu için buna biz iki propenil diyoruz. Ya da özel adı allildir. Yani hidrojen buradan da çıkabilirdi. O zaman bir propenil olurdu. Ama o zaman e, allil olmazdı. Buna dikkat edelim. Şimdi vinile, vinili gördük. C H iki C H vinile demiş. İzobütil bağla demiş. İzobütili de gösterelim. Şöyledir izobütil. C H üç iki numarada metil olursa izo adını alıyordu. iki numaraya metil bağladım. Toplamda şu an üç karbon oldu. Sırayla başladım. bir, iki, ikiye metili bağladım. Ondan sonra dört karbona tamamlayacağım. Bütil olduğu için. Hidrojeni de en sondan çıkarırsınız. İşte size izobütil. Bu hidrojenin çıktığı yerden bağlanacaktır tabi. Dolayısıyla şöyle düzeltebiliriz. C H iki, C H üç, C H üç şeklinde e, vinile izobütil bağladık. Şimdi adını verebiliriz ya da ne soruyorsa adını sormuş. Şimdi ne demiştik? Fonksiyonel grup bu bir alken olduğuna göre fonksiyonel grubu en küçük rakama denk getiriyoruz. Dala bakmıyoruz. Dala ne zaman bakacağız? Ee, iki taraftan da fonksiyonel grup aynı rakama denk geliyorsa dala bakacağız. Dolayısıyla bunun adı dört metil Evet. Bir numarada çift bağ var. Penten şeklinde okunur mu? Okunur. Doğrudur. Molekülde bir tane pi bağı doğru. Şuradaki biri pi'dir, biri sigma bağıdır. Diğerlerinin hepsinde sigma bağı bulunur. Doğru. Yani çoklu bağ varsa, yani birden fazla bağ varsa biri pi'dir, biri sigmadır, diğerleri pi'dir. Siklopentan ile yapı izomeri gösterir. Şimdi alkanlar şey alkenlerle sikloalkanlar yapı izomeridir. Genel formülleri C N H iki N'dir. Siklopentana bakıyorum. Siklopentan o zaman beş karbon pentan dediğine göre C beş H on'dur. Ama burada kaç karbon var? beş. Bir de dal var altı. Yani bu yapının kapalı formülü C altı H on iki'dir. Dolayısıyla izomer olamazlar. İzomerde neydi? Kapalı formülleri aynı, açık formülleri farklı. Bunların açık formülleri farklıdır ama kapalı formülleri aynı değildir. Onun için burada cevabımız C olur. Molekülde on yedi tane sigma bağı var. Hani sigma bağını bulurken bu yapıları, bağları tek tek açıp sayabilirsiniz. Ama daha pratik olarak düz zincirli yapılarda atom sayısı toplam eksi birden bulabiliriz. Toplam atom sayısını şurada kapalı formülden on sekiz olarak bulduk. on sekizden bir çıkarsa on yedi tane sigma bağı içerir. Doğru. Alkendir. Alken olduğunu karbonlar arasındaki çift bağdan anlıyoruz. Dolayısıyla bu bir alkendir. Bu da doğrudur. Cevabımız burada C'dir diyebiliriz. İkinci soruya bakalım. Evet. Ne demiş? Aşağıdaki bileşiklerden hangisinin sistematik adı karşısında yanlış verilmiştir? Hemen bromo siklopentandır. Doğru. Hani çift bağ olmadığına göre alkandır, sikloalkandır. Brom bağlanmış. Burada numaralandırmaya gerek yok. Hangisine bağlarsan aynı rakama denk geldiği için bromo siklopentan diyoruz. Bu doğrudur. Öbürüne bakıyorum. Ee, şimdi en uzun zinciri belirliyoruz. Burada en uzun zincir belirlenirken fonksiyonel grup varsa fonksiyonel grubu içine alan en uzun zinciri belirleyeceksiniz. bir numaralı karbon, iki numara, üç ve dört numara. Şunlar dal oldu. iki ve üçte dal var. iki, üç dimetil. bir numarada çoklu bağ var. Çift bağ var. Çift bağın yerini belirtiyorum. bir. En uzun zincirimiz dört karbonlu olduğu için büten diyebilirim. Bu da doğrudur. Şimdi C'ye bakalım. Burada önemli. Sikloalkenlerde e, eğer sikloalkenlerde eğer çift bağda dal varsa o bir numaralı karbondur. Başka hiçbir şeye bakmayacaksınız. Yok dalı küçük rakama denk getir, büyük rakama denk getir.
Burada bu nettir. Burada bir numaralı karbon buradadır. Sonra yine seçme hakkımız yok. Sağdan mı gideceğiz, soldan mı? Burada soldan gideceğiz. Yani çift bağ içine alan taraftan küçük rakama denk getirecek şekilde numaralandıracağız. iki, üç ve dört. Dolayısıyla bunun adı bir bromo, üç kloro, siklobüten. Ha şurada şu soruyu sorabilirsiniz. Hocam burada bir büten dedik. Hani burada niye bir büten demiyoruz? Burada yine halkalı yapılarda e, çift bağ hep bir numaralı karbonda olacağı için burada bir büten demiyoruz. Ama düz zincirlilerde çift bağ burada da olabilirdi. Orada tercih hakkı var. Burada tercih hakkı olmadığı için bu şekildedir. Yani bir tane daha örnek olsun diye yapıyorum. Çünkü burada bir karışıklık oluşabiliyor. Diyelim ki bromu buraya bağladı. Metili buraya bağladı. Bunu şöyle adlandırmayacağız. bir, iki, üç dalı küçüğe denk getireceğiz diye adlandırmayacağız. Ne dedim? Yani çift bağda eğer dedik e, dal varsa bir numara odur. Bir numarayı seçtik. iki numara da onun yanındaki çift bağlı karbondur. Seçme hakkımız yok. O zaman üç, dört, beş şeklinde numaralandırıyoruz. Adı bir bromo, beş metil, evet, siklo yine bir demiyoruz. Siklopenten şeklinde okuyoruz. Demek ki alkenlerde çift bağlı karbonda dal varsa o bir numaralı karbondur. Dala bakmıyoruz. Zaten amacımız neydi bizim kuralımız? E, dalı en küçük rakama denk getirmeye çalışmak. Zaten sistematik adlandırmanın kuralı bu değil mi? İlk dalı en küçüğe denk getirmeye çalış diyor. İlk dal burada bu şekilde numaralandırırsan en küçüğe denk gelmiş olur. Ama biraz önceki yaptığım gibi numaralandırırsan ilk dal iki numaralı karbona denk geliyor, büyümüş oluyor. Kuralın dışına çıkmıyoruz aslında. Evet, bu da doğru. iki kloropropan demiş. Evet, alkandır. bir, iki, üç. iki de dal var. iki kloropropan şeklinde okuyabilirim. Evet, bu da aynı. bir numaralı karbon. iki dalı en küçük rakama denk getirmeye çalışıyorum. iki metil üç kloro demiş. Hayır, bunun adı iki bir kloro üç metil propan olacaktı. Onun için E seçeneği yanlıştır diyebiliriz. Adlandırmalarda bu kurallara dikkat edelim. Evet, üçe bakıyorum. Evet, üçte ne demiş? Diyor ki iki kloro iki büten bileşiğine H C L katılmaktadır. Yazalım. Bu şekilde isimlerini verip yazmayı istediğinde organik bileşiği sondan başlayın. Büten dediği için kaç karbon var? dört karbon var. dört karbonu şöyle bağlayın. iki kloro, iki numaralı karbonda klor var. Bir de ikide ne var? Çift bağ var. Şimdi hidrojen, karbon hep dört bağ yaptığı için hidrojenlerini tamamlıyoruz. üç hidrojen buna bağlarım. Bir hidrojen buna bağlarım. Bir hidrojen, ha, dört olmuş zaten, pardon. Buna hidrojene gerek yok.
Şöyle düzeltelim. Evet, karbon çift bağ dedik. Şuradan klor bağladık. Şöyle. Yine olmadı. Düzeltiyorum. Baştan <laughs> yapacağım. Şimdi bir, iki, üç ve dört. Ne dedik? Burada çift bağ var. Burada klor var. Hidrojenleri tamamlıyorum. üç tane eksiği var. dört bağ yapacağı için. Bu karbon dört bağ yapmış zaten. Hidrojen yok. Bu karbon üç bağ yapmış. Bir hidrojen. bir bağ yapmış. üç hidrojen şeklinde bağladık. Evet, şimdi katalım. Ne dedi bize? Dedi ki iki kloru iki büten bileşiğini yazdım şu anda. H C L kat dedi. Hemen H C L'yi bağlıyorum. H C L bağlarken şöyle bağlayacaksınız. Markovnikov kuralı diye bir kural var. Markovnikov diyor ki hidrojen, hidrojeni çok olan karbona katılır. O zaman buraya hidrojen katacaksınız. Buraya klor katacaksınız. Katılmalarda pi bağları kırılır. Pi bağları sigma bağlarına göre zayıftır biliyorsunuz. Onun için çok kolay kırılır. C H üç, burada ne vardı? C L vardı. Pi bağını kırdım. C H, C H üç şeklinde yazdım. Şimdi katılmayı gerçekleştirelim. Dedik ki klor buraya, hidrojen hidrojeni çok olana katılır. Evet, bu şekilde kattık. Dolayısıyla cevabımız B olarak çıktı. Tabi ana ürün olarak Markovnikov katılması, yan ürün olarak hidrojen buraya, klor buraya katılabilir. Hani şöyle sorarsa sana, işte burada iki kloru iki büten bileşiğine H C L katıldığında ana ürün hangisidir derse bu, ya da hangisi oluşur derse yine bunu düşüneceksin, çok olanı. Ama yan ürün olarak şu da oluşabilir, hangi ürünler oluşabilir derse e, Markovnikov'un tersi bir katılma da az miktarda olur. Bunu da ekstra bir bilgi olarak bilelim. Cevabımız burada B'dir diyebiliriz. Evet, dördüncü soruya bakalım. Yine ne demiş? Bir hidrokarbon. Hidrokarbon ne? Karbon ve hidrojenden oluşan bileşikler. Dolayısıyla karbon ve hidrojenden oluşmayanı attım. Doymamış yapıda. Doymamış olması için karbonlar arasında ikili veya üçlü bağ olması lazım. Bunlar doymamıştır. Şöyle olursa burada hani çift pi bağını gördüğümüz zaman hemen doymamış demeyeceğiz. Karbonlar arasında ikili ve üçlü bağ varsa doymamış oluyor. Bu yapı ekstradan doymuşluğu bize belirtmez doymamışlığı. Yani bu yapı doymuş olabilir yanına bağlanan duruma göre. Ben karbonlar arasında çift bağ arıyorum ya da üçlü bağ arıyorum. O zaman doymamış diyorum. Ee, bakıyorum var mı doymuş, attım. sıfır virgül bir molü yandığında sıfır virgül dört mol su çıkıyormuş. Hemen onu da yazalım. Hidrokarbon olduğuna göre yanma ürünü nedir? Karbondioksit ve sudur.
Evet, suyun sıfır bire sıfır dört oluştuğuna göre dört katlık bir ilişki var. Demek ki suyun katsayısı dörttür. O zaman sekiz tane hidrojeni vardır yapımızın. sekiz tane hidrojen içerecek. E, cis trans izomerisi gösterir dedi. Şimdi şöyle söyleyeyim. Cis trans izomerisine bakarken şöyle olması lazım cis trans yapısında. Cis trans'ta ne yapacağız? Şuraya bir hidrojen bağlayacağız. Şuraya bir metil bağlayacağız. Şuraya bir hidrojen, şuraya bir metil bağlayacağız. Çift bağlı karbonda şu yapılar farklı olması lazım. Evet. Farklı mı? Farklı. Karşılıklı bir de aynı iki yapı olması lazım. Bu yapı cis'tir mesela aynı tarafta olduğu için. Cis yapısındadır. E şöyle olursa yapı, hidrojen buraya bağlandı, C H üç buraya bağlandı, hidrojen buraya bağlandı, C H üç buraya bağlandı. Bu transtır. Ama şöyle olursa hidrojen buraya bağlandı, hidrojen buraya bağlandı, buraya C H üç bağladık, buraya hidrojen bağladık. Bunlar aynı tarafta olduğu için burada cis trans yoktur diyeceksiniz. Yani aynı karbona aynı yapılar bağlanmayacak. Bağlanan yapılar farklı tarafa bağlanırsa, e, pardon şunu düzeltelim. Bağlanan yapılar farklı tarafa bağlanırsa o zaman ona da trans diyoruz. Hani ekstra bir bilgi olarak trans yapıları daha simetriktir, daha düzgündür gördüğünüz gibi. Kaynama noktasını sorarsa transların kaynama noktaları e, cislere göre daha düşüktür diyebilirsiniz. Yani bu daha şey olduğu için polar, hani X daha polardır ama daha polardır şeye göre simetrik olmadığı için bu da kaynama noktasında yükselmeye sebep olur. O zaman hemen şöyle pratik olarak çözebiliriz. Alkenlerde düz çift bağlı karbon baştaki karbonda veya sondaki karbondaysa buna uç alken diyoruz. Buradan alken diyoruz. Dolmadan da sen direkt kapalı böyle yarı açık formülünden hemen bakarsın. Hatta kapalı formülden de bir büten dedi, açmaya gerek yok. Bir bütense iç uç alkendir. Cis trans içermez. İki bütense iç alkendir. E, cis trans içerir. O zaman tekrar söylüyorum. Uç alkenler cis trans içermezler. Neden? En az iki, hidrojen, bir ta-, iki tane hidrojen bağlanacak yapıya. Bu tip sorularda kapalı formül verse bile biz cis trans içeriyor mu içermiyor mu kararını verebiliriz. Cevabımız burada E'dir diyebiliriz. Evet, beşinci soruya bakalım. Ne diyor? Yapıyı bize vermiş. Şuraya alalım. C H üç C H iki brom katılacakmış. C C L dört çözeltisi içinde bunun rengi kırmızıdır. Burada katılmayı gerçekleştirirsek pi bağı kırılacak. Simetrik olduğu için problem yok. C H üç pi bağını kırdık. C H iki B R B R şeklinde karbona bağladık. B R şeklinde ne oldu?
Hemen düzeltiyorum. C H iki renksiz bir yapı oluştu. Bu şekildedir bu katılmalar. Yer değiştirme tepkimesidir dedi. Yanlış. Nedir? Katılma tepkimesidir. Alkenler hidrojenle, halojenle, X olarak gösteriyoruz biz halojeni. Halojen asitiyle ve suyla katılma tepkimesi verir. Hatta alkene su katılmasından alkol oluşur. Onu da bilelim. Tepkime sonrası çözeltinin kırmızı rengini giderebilir. Doğru. Tamamı harcanırsa bromun kırmızı rengi tamamen giderebiliriz. Doğru. Tepkimede oluşan ürünün yarı açık formülü şeklindedir. Doğru. Burada dikkat edelim. Bu soruyu şöyle sorarsa hata yapabiliyoruz. Bazı kaynaklar da bunu hatalı verebiliyor. Şimdi bromun e, suda sulu çözeltisi tepkime giriyorsa kırmızıdır. Yani sana sorarsa bu şekilde işte bir alken var elimde, bromun sulu çözeltisinin kırmızı rengini giderir derse doğru, bir ayıraçtır bu. Kırmızı rengini gideriyorsa bir mole bir mol şeklinde kırmızı rengini gideriyorsa hem tanınmasını sağlıyor. Ayıraç olarak kullanılır. Doğru. Yani C C L dördün rengi de kırmızıdır. Bromun şey e, bromun sulu çözeltisi de kırmızı rengini giderir. C C L dörtlü çözeltisi de kırmızı rengi giderir. Dolayısıyla e, burada sıkıntı yok. Hani kırmızı rengi giderir derse ikisi de giderir. Ama oluşan ürünü sorduğunda e, bu ürünün oluşabilmesi için mutlaka C C L dört olması lazım. Suda bu ürün oluşmaz. Hani sorarsa suda bu ürün oluşur mu derse oluşmaz diyeceksin. Suda şu ürün çıkar. Bunu hani hangi ürün çıkar diye sormazsan ama en azından sen şunu bileceksin. Yani sulu çözeltide iki tane brom bağlanmaz. Bir tarafa O H, bir tarafa brom bağlanır. Bunu tepkime olarak sormaz ama sulu çözeltide bu ürün çıkar mı diye sorabilir. O zaman ürün çıkmaz. Dikkat önemli. Tekrar söylüyorum. Bromun kırmızı rengini giderir. İkisi de doğru ama ürünler farklı olur. Dibromu çıkabilmesi için mutlaka C C L dört içinde ya da apolar bir yapıda olması lazım. Suda gerçekleşirse alkol de oluşuyor. O H da bağlanıyor. Ona çok dikkat edelim. Ee, bu kadar. Bir dahaki çalışmada görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.